Kaftan kafaya hükmederdi bir zaman Davud'un oğlu Sultan Süleyman. Omuzunu Kaf dağı kaldıran Hamza-i Pehlivan ölmedi mi? Dünya bir kararda durmaz, döner rüzgar. Gah yaz olur, gah güz olur, gah kış bahar. Peygamberin dostu Sadık Yadigar, Ebu Bekir Sadık ölmedi mi? Dünya bir değirmandır, durmadan döner. İman kurtaran büyük bir hüner. Adalet hakimi Hazreti Ömer ölmedi mi? Muhammed'i salatu selam nur içinde gördü. İman etti, kararda durdu. Bütün servetini ona verdi. Hatice-i Tül Kübra ölmedi mi? Hasan Hüseyin'in Fatime anası, Muhammed Ali'nin babası. Başına bağlamış Hüseyin'in yası. Ölmedi mi? yirmi üç yaşındaydı. Emir etti Allah ya Rabbim, dinde ar olmaz. Emir ettin, bu da benim doğumum için, yani dünyaya gelmek. Emir ettin, ana rahmına girildim. Ruh verdin, can verdin, dirildim. Rızkımı ana mamesinde mi verildin? Düşünene hikmetin çoktur ya Rabbi. Bilmiyordum sağımı solumu. En sonu vardır ölümü. Düşünene hikmetin çoktur ya Rabbi. Sayın oğlum ben dedim, kâmet tutup kalkardım ayağa. Yürüyecek artık. Yürümek için dayanırdım dayağa. Sevmek için alınırdım kucağa. Düşünene hikmetin çoktur ya Rabbi. Gel zengin oldum, gel fakir oldum. Para seçtim. En iyisi günahlardan kaçtım. Büyük oldum sayın oğlum. Gençliğime erdim. Aklımı fikrimi boş yere verdim. Hani benim gibi yiğit var mı derdim. Şimdi de ne haldaydım gelmişim ne hala. Kurumuşum çoktan meyvesiz bir dala. Doğru yolu şaşırma, nereye gidiyorsun serseri budala? Ölüm kefene sarmaz mı sandın? Bir gün gelmiştim gençlik yaşıma. Henüz aklım gelmemişti başıma. Bu da cahil şeyler. Ağı katım tatlı aşıma, sebep oldum gözyaşıma. Varış gence ki rihunu zana yemeği gerekene sayın oğlum. Bunu kendime söyledim. Ağzımda yok iken bitti kemikler, daha haydır onu derini demedim. Bitti kemikler, şimdi de döküldü kalmadı iyilikler. Yerinde kalkamadı benim gibi yiğitler. Sen neyimi gördün oğlum? Tanınmaz hala geldim. seksen yaşında kurban olurum sana da.